İslami açıdan koruyucu aileliğe baktığımızda Ahzab suresi dördüncü ayette şöyle zikredilmekte. Allah evlatlıklarınızı öz çocuklarınız gibi kılmamıştır. Burada özellikle değinilen bir nokta var. Öz çocuklarınız gibi kılmamıştır dendiğinde çocuğun nesebinin gizlenmemesi ve bunun ne kadar önemli olduğuna vurgu yapılmakta ayet-i kerimede. Çocuğun soyadının silinmemesi, çocuğun hangi aileden, hangi soydan geldiğinin unutulmaması, çocuğun köklerini bilmesinin aynı zamanda gelişimi için önemli olduğunu da vurgulamalıyız. Aynı zamanda çocuklarla aile fertleri arasındaki mahremiyetin ortadan kalkmadığı da yine, yine bu ayet vesilesiyle vurgulanmaktadır. Bir diğer konu da miras hakkı. İslam'da evlatlıklarınız dediğinde onlar evlatlıklarınız değildir, öz çocuklarınız değildir, öz çocuklarınızın yerine geçmezler. Aynı zamanda miras hakkından da istifade edemezler. Buradaki mirastan sadece ve sadece biyolojik çocuklarınız hak sahibidir. Onların hakkını bir başkasına veremediğinizin de vurgusu yapılmakta. İslam tarihine baktığımızda Peygamber Efendimizin birçok çocuğa koruyucu ailelik yaptığını biliriz ve birçok metinde de bu koruyucu aile olarak değil de evlatlıkları, evlatlığı şeklinde zikredilse de uygulamaya baktığımızda zamanında Resulullah'ın uyguladığı koruma, Hazreti Ali olsun, Hazreti Zeyd bin Harise olsun, Resulullah'ın adıyla değil kendi babalarının adıyla anılmışlardır. Hiçbir zaman miras hakkı doğmamıştır ve usulen baktığımızda bugünkü koruyucu aileliğe denk gelir. Evlat edinmeye değil. Çünkü evlat edinmeye baktığımızda olay tamamen tersidir. Çocuğa miras hakkı doğar, çocuk soyadınızı alır. Aynı zamanda çocuk nesebini, yani kimden geldiğini ve ailesine dair, kök ailesine dair bilgileri on yedi yaşına kadar kilit altında tutulur ve çocuğa aktarılmaz. Bu sebeplerdendir ki İslam'da koruyucu ailelik teşvik edilen, iyi görülen fakat evlatlık uygun görülmeyen bir uygulamadır. Yine mahremiyetin ortadan kalkmasının tek bir yolu vardır. Bu da süt kardeşlik, süt evlatlık durumudur. Bunun için de çocuğun belli bir yaşı doldurmamış olması gerekmekte. Bunu da vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Örneklendirecek olursak İslam'da koruyucu ailelikle bilinen ve bu konuda tarihe geçmiş isimlerden biri Hazreti Asiye'nin gözünün nuru olarak adlandırdığı Hazreti Musa'ya koruyucu aile olması. Yine Fatıma binti Esed'in Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme koruyucu annelik yapmış olması. Burada kaynaklara baktığımızda Resulullah Hazreti Fatıma vefat ettiğinde işte şimdi annem vefat etti demiştir ve acısının büyüklüğünü dile getirmiştir. Peygamber Efendimiz altı yaşındaydı annesi vefat ettiğinde ve Fatıma binti Esed ona sahip çıktığında kendi çocuklarından önce Muhammed demiştir. Kendi çocuklarından çok onu gözünden sakınmıştır. Ve altı yaşındaki bir çocuğun anneye, anne şefkatine ne kadar ihtiyacı olduğunu Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma öldüğündeki tutumundan da görmekteyiz. Hazreti Fatıma vefat ettiğinde Resulullah kabrine girip oraya uzanıp dilerim ki Rabbim burayı nurla doldursun şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Diğer örnek Hazreti Muhammed'in hepimizin bildiği Hazreti Ali'ye koruyucu ailelik yapmış olması, yine Hazreti Zeyd bin Harise'ye koruyucu ailelik Yapmış olmasıdır. Toparlayacak olursak ayet ve hadislerden yola çıkarak Diyanet İşleri ve Milli Görüş'ün verdiği fetvalarda koruma altındaki çocukların yetim mesabesinden kabul edildiği bildirilmektedir. Ayet ve hadisler bu çocuklara sıcak bir aile ortamının sağlanmasına ve bunun teşvik edilmesine, faziletine sıkça vurgu yapmıştır. Bizler de bu konuda üzerimize düşeni yapmaya çalışalım inşallah.